<laughs> Ondan önce şunu. O nedir Mehmet? Ne bu Mehmet?
Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Evet, yakışıklılığım doğru.
Maşallah, elhamdülillah.
Mükemmel.
Maşallah.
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 Elhamdülillah.
Elhamdülillah, maşallah.
Aydın hocam sen de bir şey söyle.
Hocam söyleyecektim tam. Yakışıklılık değil
Allah seni kahretmesin. Bir insanın kafası nasıl bu vücuda tam oturabilir? Allah! Bir insanın kafası bu vücuda nasıl tam oturabilir ben? <laughs>
sadece bu. Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik, baştan çıkarıcılık, her şey var maşallah.
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Siz buyurun. <clears throat>
Hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor neredeyse.
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah, elhamdülillah.
Ceylan Hanım sizden rica edeyim.
Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı çok heyecanlandırıyor.
Harika!
Spor.
Harika.
Spor, spor ve sağlıklı beslenme.
Maşallah. Evet, maşallah.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Of.
Didem hocam dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam yalnız karizmanızın
Bu arada Didem hocam da hiç boş değildir. Kendisi ODTÜ İnşaat Mühendisliği <laughs> okuyor. Konyalı, bir doksan <laughs> boyunda. Öyle yanımızda bomboş tipler de yok yani.
üzerinde durmadan geçersek sanırım haksızlık
<laughs> Ya şu suratı gördüm.
Ama o ayrı, onu söyleyecek sabaha kadar devam eder.
etmiş oluruz. Evet.
Evet, o doğru.
<laughs> Maşallah.
Ya Allah'ım delireceğim. Harika. Ya Crytek harika. Bak yemin ediyorum harika. <laughs> Ya şu nerede o? Onun o çıktığı an nerede? Allah ya bu ne bu?
Tam yakışıklı.
Bu muhteşem muhteşem. Ellerine sağlık. Gerçekten ellerine sağlık. Of Allah'ım Allah'ım ya. Allah'ım. Maşallah. <laughs> Crytek sen gerçekten yetenekli bir insansın. Sen gerçekten yetenekli bir insansın. Buyurun efendim. Bir daha maşallah hocamı yolluyorum linkini. Buyursun.